Bunları Allah razı olsun bütün arkadaşlarımın saygı gayretiyle dünyaya ilan ediyoruz. Dergahımızın vazifesi olduğu. Her yerden teşekkürler geliyor. Kimden? Devlet adamlar, reislerinden, başbakanlardan, profesörlerden, değerli profesörlerden. Sergi yaptık. <laughs> Antalya'da da burada da. İnşallah gezin sergiyi. Daha yapıyoruz bunu. Bu galibiler için şeref levhası. Evet. Ama boynumuz bükük. Niye? <laughs> Bizim ümmeti Muhammed'den bir şey cevap yok. Ya hayır ya şer. Hani deseler ki bu işi yanlış yapıyor, onu da araştırır. Doğru yapıyorsun diyen yok. İnşallah bakın duvarlar dolu dolu teşekkürle. Bir tane ümmeti Muhammed'den gördüğümüzse başımı yarım. <laughs> Nereye gidiyoruz? Rica ediyorum. Nasıl eğitiliyoruz? En son tekamül etmiş şeriat-ı garra nasıl anlatıldı bize? Bu düşmanlıklar nasıl verildi insanlar arası? Nasıl verildi? Sebep neydi? Bugün hiç mi düşünülmedi? Kimse kimseyi görmediği zamanlarda yedi yuttu insanlar bunu. Ama şimdi iç içe girdik, dünya küçüldü. Hiç mi düşünmedin bugünleri? Ki Allah'ın emrini kısıtladın. Yanlış aktardın ümmeti Muhammed'e. Yanlış aktardın İsa ümmetine. Yanlış aktardın Musa ümmetine. Sadece birini değil. Hep böyle. Şimdi <laughs> bunlardan herhangi birisine <clears throat> tabii akıl erenler teşekkür ediyor. Ermeyenlere söylediğimiz zaman adam canını alacakmış gibi bakıyor. Bu da Müslüman lan. E, vicdansız Allah böyle buyuruyor. Senin ölçüne göre değil. Sen başka ölçüye sahip değilsin.